Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator yirmi üçte soya fasulyesi ektik ve onu biçeceğiz. Hadi başlıyorum. Hemen böyle üç tane biçerimizi çalıştıralım. Traktörleri de hemen alalım buralardan. Kenara çekelim. Bir biçerler kesin de sonra çekeriz. Bugün bu tarlayın hepsini biçeceğiz. Hemen böyle gitsin de biçerler. Şöyle dönelim arkadaşlar. Buraya park edelim bunu. Diğer traktörü de aynı şekilde park edelim. Ondan şuradaki sağ taraftaki biçerin arkasına park edelim. Hemen şöyle. Tamam. Onu da şöyle düzeltse. Tamam. Bakalım. Bir turu bitirmek üzereler. Daha bir turu bitiremediler. Bakalım. üç tane Claas biçerimiz ile biçiyoruz tarlayı. Hemen şöyle içten bakalım. Bir de ondan sonra ne olan traktörlerimiz var. Hem Claas biçer hem de ne olan traktörlerimizle tarlayı hasat ediyoruz. Ondan sonra daha yeni birinci turlarını bitiriyorlar. Üç biçer olduğu için tarlayı rahat bitirebileceklerini düşünüyorum.
İstiyorsanız arkadaşlar bir tane biçer de bize alalım. Onunla da biz biçelim. John Deere alalım bize. Şöyle. Nerede onlar? Buradan kesicilerden John Deere'nin kesicisini alalım. Hemen şöyle. Şöyle biz de biçim yapalım. Ne oluyor? Hemen şöyle geri geri. Heh, tamam. Tamam, tabloyu taktık. Hemen gidelim. Şöyle. Galiba bu tarlanın bütün beş dakika falan sürecek arkadaşlar. Şu tarlanın diğer tarafı bitti bile. Sol tarafı iki tur üç tur iki tur kaldı. Ben biz de buraya yardım edelim. Şöyle. Ve geri geri gelelim. Tamam. Başlayabiliriz. Biz de biçim yapalım o sırada. Hemen böyle indirelim tabloyu ve başlayalım. Tarlada dört biçer birden çalışıyoruz. Böyle. Galiba bitirebileceğiz. Diğer videoda da buğday ekeriz, hem balya yaparız. Veya F C yirmi üç kariyer modunu yapabiliriz. dört biçerle çok hızlı bitiyor bu tarla, baksana. Sol taraftaki azıcık kaldı zaten. Bak iki tane kaldı. İki biçer birden olunca çok hızlı yapıyorlar. Biz de sağ. Hemen bakalım B hangini. B hangisiymiş, bir nes tarafından engellenmiş. Bunlar.
Buna ne oluyor tam olarak? Bu gidince galiba düzelir diye düşünüyorum. Evet. Düzel. Evet, düzeldi. Şimdi diğer iki de oradan gelecek ve tarla bitiyor. Tarlanın bir tarafı bitiyor. Biz o sırada bir şey yapmaya devam edelim şuradan. Biz de hemen buradan kendi traktörümüzü biçerimize geçelim ve biçime şöyle biraz sola gelelim ve devam edelim biçime. O sırada diğer tarafta az kaldı. Bizim tarafta da az kaldı. Bir iki turluk bir şey kaldı. Bir tur atsak zaten bitecek galiba bu taraf. Gideceğiz, geleceğiz, sonra bitiyor. Daha hiçbiri bir depo bile doldurmadı. Boşuna bu kadar römork yapmışım. Bir dahakine şeker pancarı, buğdaydan sonra şeker pancarı yaparız. Onda daha çok verim veriyor. Hemen şöyle devam ettirelim. John. En sonunda römorklara boşaltalım bakalım kaç römork olacak, dolacak. Claas'lar on sekiz ton alıyor. Römorkların bir tanesi zaten yirmi dört ton alıyor. Hemen hemen dönelim. Şöyle. Şöyle bırakalım da biz galiba yamuk geldiğimiz için kalması diye. Tarla bitiyor zaten. O da dönecek, gelecek ve tarla bitecek. Yardımcı B M S tarafından gidelim. Şunu otomatiğe verelim ve ona bakalım hemen. Şöyle B'ye aracı. Şu önündekini alalım. Şey, Claas'ın şeyini tablosunu takmadım çünkü arkadaşlar Claas'ın tablosu on üç virgül küsur metre. John Deere'inki on beş metre oldu. Daha büyük olduğu için bunu taktım. John Deere'inkini taktım. En iyi biçerle en iyi tabloyu taktım yani. Hemen o da bitirdi. Niye? Nereye dönüyor? Bitti tarla, bitti. Evet, bu da bitirdi. Biz şu an John Deere'de başa kadar gitsin. Onu da çıkartalım otomatikten.
Şöyle sırada biz de römorklara boşaltalım bunları. Şöyle geri geri gelelim. Bu sefer de üzüm mü zeytin tarlasına takıyor bu sefer de. Of. Şuna gidelim bari. Diğer bir çadırlarla gidelim. O römorkların yanına. Bunu artık sonra getiririz. Yarısından çoğu dolmuş, biraz çoğu. Bir römorkun neredeyse yarısını falan dolduruyor. Öyle tahmin ediyorum. Evet şöyle. Deneyelim. Bir boşaltalım. Şöyle. Yetecek mi acaba? Tabloyu çıkartalım. Daha rahat. Hemen bakalım, böyle geri geri gelelim. Ta nereye kadar açtı? Boşaltabiliyor mu orayı? Hemen şöyle geri geri. Heh, tamam, şimdi olabiliyor. Daha demin oluyor. Niye olmadı şimdi? Ha şimdi. Oluyor bakalım. Boşalsın hepsini. Tamam. Bunu hemen şey takalım ve gidelim. Hemen böyle. Bunu şu tarafa koyalım. Ayak altından kalksın. Bu gelsin şimdi John Deere'e. Bunu da boşaltalım oraya. O bitti, bu da bitti. Ta çok hızlı bitti arkadaşlar ya. beş on dakikada bitti yani. Hemen şöyle. Tamam. Bunun içinde zaten az bir şey kalmış. Tamam, bunun içindekini de boşalttık. Diğer biçer dövere geçelim. Hangisi gelirse artık. Bu geldi. Bunu da içindekini boşaltalım. Sonra şu uzakta bir tane vardı, onu da getirelim, boşaltalım. Hemen şöyle. Bunu çıkartalım burada. Şöyle. Bakalım ne kadar şey olacak şimdi. Tam denk getirmişiz. Dolacak galiba inşallah bir römork.
üç tane biçer döver boşalttık. Hele sonunda bir tanesi doldu. üç tane biçer döver ne ya? Hepsini boşalttık. Ona rağmen bir tanesi doldu. Şimdi diğer gün getirelim bunu. Uzakta kalan. Tablosunu çıkartalım. İşte. Bence bunun içi John Deere'e göre daha güzel. Ama John Deere'de o palet detayları çok güzel olmuş. Bir de tablosunun büyüklüğü falan. Çok iyi. Hemen şöyle bir römorku. Şöyle yakınlaşalım. Hassasiyet ayarları galiba yüksek. Onları kısarım. Hemen şöyle. Geri geri geri. Tamam, bununkini de boşaltalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün tarlayı biçtik ve römorkları boşalttık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.